Rengarenk Umutlar Derneği.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ne yapacağız şimdi, konuşacak mıyız? Konuşacağız, ne diyeceğiz?
Çocuklar tarihi yapıları geziyor.
Bugün begen bugurdaga kikilegi sege gezgim.
Bugün ben burada kiliseyi gezdim.
Küçük bir kız çocuğu kilise avlusunda.
Kürtçe hebroş diyorlarmış. Hebroş yani masal demek.
Bir masal keyif şeyine çıkacağız, macerasına.
كان يا مكان في قديم الزمان.
Bir varmış bir yokmuş.
Çocuklar sandalyede oturan yaşlı masal anlatıcısının etrafında yerde oturuyorlar.
Mesela hocalar bize görev verdi.
Çocuklar dar sokakta dokuz taşı oynuyor.
Dedi ki siz ailenizden eski kalan oyunları öğrenip geleceksiniz, bize söyleyeceksiniz. Biz de o yerleri gezip o oyunları oynayacağız.
Ben dedeme ve anneanneme gittim. Ben 3 tane masal topladım.
Benim topladığım masal var bir tane. Sonradan tiyatroya çevirdiler bunu.
Behrampaşa Camii avlusundaki çocuklar erbane çalıyorlar.
Ji nezana netirsê, ji zana bipirsê.
Bilmeyenden korkma, bilene sor.
Tarihi yerleri geziyoruz. Oralarda oyun oynuyoruz.
Bir de bunları birleştirip kitap haline getiriyoruz.
Diyarbakır'ın içinde yaşayan etnik grupları araştıracaktık ve hani onların içinde Süryaniler, Ermeniler.
Türkler var, Kürtler var, Zazalar var. Böyle Suriyeliler, Mersinliler, Antalyalılar. Süryani millet bizim gibi.
Eski yıllardan kalan bir millet.
Kiliseye gittiğimizde haçlı duruş var ya.
Küçük bir kız çocuğu kollarını iki yana açıp İsa'nın çarmıha gerilmiş haldeki duruşunu gösterdi.
O duruş benim çok şeyime gitti. Bir de tablosu çıktı. Çok güzeldi o tablo.
Kilisedeki sıralarda oturan çocuklar etrafı inceliyor.
Aynen bu kursta bir tane Suriyeli arkadaşım var. Çok iyi anlaşıyoruz. Hem Arapça biliyor, hem Türkçe biliyor, hem de Kürtçe biliyor.
Kürtçe, kuş dili, Türkçe, İngiliz, hepsi başka dil yani.
Aynı dil olmamak.
Çocuklar fistan giydirilmiş bir kuklayı sokaklarda gezdiriyorlar.
Ama hepimiz aynı şeyleri söylüyoruz. Mesela ben sana şimdi saygı söylüyorum, siz de şimdi bana saygı yapıyorsunuz. Öyle ben öyle yapmak istiyorum, şöyle olmak istiyorum.
Sokakta oyun oynayan çocukların ardından beyaz zeminde rengarenk bir şemsiyenin sapını tutan farklı ten rengine sahip 3 insan kolu çizimli Rengarenk Umutlar Derneği logosuyla yarısı turuncu yarısı yeşil renkli Bomovu yazısı belirdi. Logoların altında Sabancı Vakfı hibe programıyla desteklenmiştir yazıyor.